Balıkesir'in Havran ilçesindeki halkın korkunç karanlık ağız dediği mağara yıllardır gizemini koruyor. Yerel halk mağaranın lanetli olduğuna, içine girenlerin bir daha çıkamadığına inanıyor. Bu esrarengiz yerin hikayesi bin dokuz yüz altmışlı yıllarda yaşanan bir olayla başlıyor. Bir çoban koyun sürüsünü otlattığı sırada birkaç koyunun mağaraya doğru ilerlediğini fark eder. Koyunlarını kurtarmak için mağaraya girer fakat o andan sonra çobandan bir daha haber alınamaz. Günler süren aramalara rağmen çobanın ne kendisi ne de cesedi bulunur. Bu olay mağaranın çevresinde dolaşan korkutucu hikayelerin fitilini ateşler. Zamanla mağarayla ilgili söylentiler artar. İnsanlar karanlık mağaradan garip fısıldamaların duyulduğunu, hatta mağaranın içine giren hayvanların bile geri dönmediğini anlatır. Mağara girişinde bulunan insan kemikleri bu hikayelere daha da korkutucu bir boyut katar. Bazıları mağarada et yiyen bir canavar yaşadığına inanırken, bazıları ise bu yerin bir tür geçit olduğunu iddia eder. bin dokuz yüz doksanlı yıllarda belediye mağarayı incelemeye karar verir. Araştırma ekibi mağaranın derinliklerinde çeşitli hayvan ve insan kemiklerine rastlar. Ancak mağarada herhangi bir canlının yaşadığına dair bir kanıt bulamazlar. Bu durum gizemi daha da derinleştirir. Halk mağaranın doğaüstü bir güce sahip olduğunu düşünmeye devam eder. Bazıları mağaranın bir ceza yeri olduğuna, ruhların orada hapsolduğuna inanır. Bir köylü mağarayla ilgili şunları anlatır. Gece mağaranın önünden geçmeye bile cesaret edemeyiz. İçeriden garip sesler gelir. Sanki sizi çağırıyor gibi. Ama kim girerse bir daha geri dönmez. Karanlık mağara, sessizliği ve bilinmezliğiyle bugün bile ürkütücü bir yer olmaya devam ediyor. Mağaranın içinde ne olduğu, gizemli olayların gerçek nedeni hala çözülebilmiş değil. Siz de fikirlerinizi yorumlarda paylaşın veya mağarayı gören bileniniz varsa eksik gördüğünüz noktaları yorumlara ekleyin. Videoyu beğenmeyi ve takip etmeyi unutmayın.